on üç Şubat Pazar gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün ve hafta sonu olmasını diliyorum hepimiz adına. Şimdi ayın Yengeç Burcu'ndaki seyrine devam ediyoruz. Gene ay Yengeç enerjisine beraber güne merhaba dedik. Ee, ne demiştik? Duygusal şifalanma zamanı. Ee, aynı zamanda sevdiklerimizle bir arada olmak, ailemizle, sevdiklerimizle keyifli vakit geçirmek, onlarla belirli aktiviteler yapmak ama gereksiz alınganlıklardan, gereksiz kırgınlıklardan uzak durarak ilerleyebilecek olduğumuz e, ve hem maddi anlamda hem duygusal anlamda da güvence arayışımızın ön planda olacak olduğu bir enerjiyi çalıştırıyordu ayın Yengeç Burcu'ndaki enerjisi. Dün bunlardan detaylıca bahsetmiştik. Şimdi bugünün enerjisinde özellikle günün ilk yarısında enerjiler sert. Şimdi ailenizle bir araya gelecekseniz, sevdiklerinizle, sevgilinizle, eşinizle, partnerinizle bir aktivite içerisinde bulunacaksanız dikkatli olmamız gerekiyor. Neden? Ayın Venüs ve Mars'la yapacak olduğu olumsuz görünüm biraz ikili ilişkilerde agresyonun yükselebilecek olduğunu, tatsızlıkların olabilecek olduğunu ve çok da hoşumuza gitmeyecek, belki biri bizi biraz sıkıntıya sokabilecek olan durumlarla karşılaşabilecek olduğumuzu gösteriyor. Şimdi kıskançlıklara, ben merkezci olmaya, en önemsiz konularda bile tartışma çıkarmaya, çıkarmamaya özen gösterin. Yani bu tarz olumsuzluklardan biraz uzak durmamız gerektiğini gösteren bir enerjinin çalıştığı günün ilk yarısına işaret ediyor gökyüzü. Şimdi yoğun duygular yaşayacağız ve bu yoğun duygular bizi bir anda agrese edebilecek, bizi zorlayacak, çatışmalara sürükleyebilecek enerjiler olacak olduğu için fazla otoriter ve baskıcı davranmanın ikili ilişkilerde yaratabilecek olduğu olumsuzlukları gösteriyor. O yüzden lütfen biraz daha anlayışlı olmaya, o ay yengeç teması, empati kurayım, anlamaya çalışayım, daha sakin kalmaya özen göstereyim, enerjisini aktif etmeye özen gösterelim lütfen. Kazalara, sakarlıklara karşı açık bir enerji, özellikle hızdan, sürat, süratten, trafikte karşılaşabilecek olduğunuz her türlü olumsuzluktan uzak durmaya özen gösterin. Siz hiçbir şey yapmazsınız ama işte trafikte e, yanınızdan geçen birinin e, sizi işte e, ne, nasıl diyeyim, manipüle etmesi, agrese etmesi gibi durumların e, yaş- sonrasında yaşatacak olduğu olumsuzluklardan uzak durmamız gerektiğini gösteriyor. Değişken bir ruh halinde olabiliriz. Huysuz ve alıngan, kendimize aşırı düşkün, sabırsız, çabuk sinirlenen, Değişen ruh halimizde kontrolümüzü kaybettiğimiz bir enerji. Zaten bu kontrolsüzlük demek. E, açıkçası o kontrolsüzlükten e, kaynaklı yaşanabilecek her türlü olumsuzluğa karşı dikkatli olun. Bir de bugün alkol alacakların işte o alkolün etkisiyle e, yaşanabilecek olumsuzluklara karşı da dikkatli olması gerektiğini de altında çiziyor e, açıkçası. Anne figürüyle, hayatınızdaki kadın figürleriyle tartışmalar, agresyonlar, çekişmelerin de olabilecek olduğunu anlatırken duygusal hayatımıza dair de biraz inişli, çıkışlı, kırılgan, hassas, işte yanlış yönden bakmak, biraz dikkatsiz, karamsar bir ruh halinde olmak, her olayın biraz olumsuz tarafını önce değerlendiren bir enerji gibi gibi durumları çalıştıracak olduğu gibi burada dengeleri bozabilecek de e, aksiyonlara ve durumlara da e, işaret ediyor aslında. E, günün enerjisi, günün ilk yarısındaki enerji e, biraz hani her türlü ikili ilişkiye karşı dikkatli olmamız gerekiyor. Ayrılıklar, kopuşlar, e, yanlış anlaşılmalar, kıskançlık, e, şüphe etmek, gereksiz yere yaşanacak ya da yaşatılacak olan kıskançlığın ilişkiyi hırpalaması. Hiç gerek yok bunlara. Daha sakin kalmaya özen gösterelim. Ama günün ilerleyen saatlerinde zaten rahatlayacağız. Çünkü ayın Neptün'le yapacak olduğu e, üçgen açı bizi böyle hani uyuma, dengeye, rahatlamaya, böyle huzura erdirecek olan bir enerji olacak olduğu için e, hani e, o günün ilk yarısında ya da sabah e, saatlerinde o bozduğumuz e, o ilişkileri derlemek, toplamak, af dilemek, özür dilemek, e, affetmek temalarını çalıştırabilecek olduğumuzu e, gösteriyor açıkçası. Korumacı yönümüz ortaya çıkmaya başlayacak. Aldığımız kararlar büyük bir ölçüde belki de geçmişte edindiğimiz tecrübelerin de getirmiş olduğu e, bir enerjiyi çalıştıracak olduğu için burada e, bu tarz bir ilerleme içerisinde de olabilecek olduğumuzu gösteriyor. E, yaratıcılık gerektiren, hayal gücünüzü ortaya koymanız gerektiren konular varsa ya da bu alanda sanatsal faaliyetlerle uğraşanlarınız varsa ya da başlamak istiyorsunuzdur, ne zamandır başlayamadınız, işte günün ikinci yarısındaki bu enerjiyi çok rahat kullanabilirsiniz. Bu alanda yaratıcılığınızı ortaya koymak, bir şeyler üretmek, var etmek, bu alanda kendinizi görünür kırmak, eğitim almak, kendinizi geliştirmek istediğiniz alanlar varsa da gene günün ikinci yarısındaki enerji sizi destekleyecek. Zaten biraz romantik, duygusal, sempatik, empatik, merhametli ve vicdanlı yanımızın ortaya çıkmasıyla beraber de güçlü bir tema çalışıyor olacak. Yardım ve yardımlaşma temaları gündeme gelebilir. E, ruhsal, spiritüel çalışmalar içerisinde olabilirsiniz. Dua, olumlama, meditasyon, yoga, namaz gibi, zikir gibi çalışmalar yapabilecek olduğunuz e, gibi aynı zamanda yardım ve yardımlaşma temaları, insanları şifalandırmak, insanlara iyi gelmek, e, onların e, yaralarını sarmak, e, yardım elini e, uzatma gibi durumlar da kendini gösterebilecektir açıkçası.
Güzel bir gösterge çalışacak. Biraz sezgilerinizle hareket etmeye özen gösterin günün ikinci yarısını. Çünkü bu enerji biraz sezgisel bir enerjiyi ve potansiyeli de ortaya çıkaracak olduğu için özellikle bu tarz yeteneği ve potansiyeli olanlarınız varsa da günün ikinci yarısında biraz daha sezgisel hareket etmenizin faydanıza olacak olduğunu söyleyebilirim ama günün ikinci yarısında denge rahatlıyor. Denge, uyum gibi rahat nefes alacak olduğumuz enerjiler bizimle beraber olacak. Bu arada affetme, affedilme dedim de hani kimseyi fiziksel alanda affetmeniz gerekmiyor ama mesela günün ikinci yarısında eğer dua, meditasyon, olumlamalar, namaz, zikir gibi bir enerji kullanacak olursanız dönün içinize ve gerçekten ve kalpten, ruhen sizi bugüne kadar üzen, yaralayan ne kadar durum, kişi, unsur varsa onları şöyle kalpten affederek o enerjiyi temizleyebilirsiniz. Çünkü aslında bizim her affetmediğimiz ya da hani öfkeyle, kinle, nefretle andığımız, ki bu kelimeleri sevmiyorum, her kişi, durum ya da olay bizim auramızda bizimle beraber olmaya devam ediyor ve biz bunları bir yük olarak taşıyoruz aslında. Bu gereksiz yüklerden arınmamız gerektiğini vurgusunu yapmak istiyorum ve bugün de aslında bu tarz enerji çalışmalarıyla bu yüklerden arınmak, daha aydınlık bir bakış açısı içerisinde olmak ve bu bakış açısıyla beraber kendimizde de o farklılığı yaratmak istiyorsak ruhumuzu görmek, onu görmek, oradaki ışığı ortaya çıkarmak, önce bizlerin sonra bütünün hayrına işleyecek şekilde bir enerjiyi çalıştırmak istiyorsak işte bugünün ikinci yarısından daha güzel bir enerji yok. Bu arada sevgilinizle bir arada olmak, evlilik teklif etmek, e, sevdiğini itiraf etmek adına da gene Ay Neptün arasındaki günün ikinci yarısındaki bu güzel enerjiyi kullanabilirsiniz. Güzel romantik paylaşımlar içerisinde olabilirsiniz. Yani romantizm derken büyük bir şey yapmanıza gerek yok. Biz kadınlardan da hep böyle büyük bir şeyler isteri, istiyormuşuz gibi bir hava yaratıyor şu erkekler diyeceğim ama erkek takipçilerime ve danışanlarıma ayıp olacak. Sözüm meclisten dışarı diyeyim o zaman. Ama işte yani otuz liraya çiçek var diyorum ya, yani bazı videolarımda söylüyorum bunu, otuz liraya çiçek var. Bakın size tüyo da veriyorum. Yani alın o çiçeği, yollayın ne olur. Yani bir şarkı yollayın, altına da güzel bir şiir yollayın. Yani işte ufak tefek bir şey yapmanın, işte ne bileyim ben uyandığınızda işte bugüne de seninle başlıyorum demenin ya da gün içerisinde seni özledim diye bir aramanın, mesaj atmanın ya kimseye bir zararı olmaz, merak etmeyin. Tam tersine o ilişkiyi gerçekten duygusal anlamda hareketlendirirsiniz. Kadın ya da erkek hiç önemli değil. Yani erkekleri burada gömmeyelim ama Biz kadınların da en azından hem cinslerimin arasında da biraz çok eril enerjide kalanlar da olduğunu bildiğim için özellikle danışanlarımın arasında bolca var. Ben de öyleyim aslında bakacak olursanız. Ama o biraz dişiliğimizi çalıştırıp, çalıştırıp ortaya çıkarmanın da faydası olacak olduğunu söyleyebilirim. Mesela günün ikinci yarısında çok eril enerjide olan kadınlar dişil enerji çalışması yapın. Harika olacaktır, merak etmeyin. Evet, çok lafı uzattım, kusura bakmayın. Ama güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Dua, meditasyon, olumlamalar, diyet, dilek ve niyet çalışmaları yapabilirsiniz. Dualarınızdan beni de eksik etmeyin ne olur. Sizler de benim her zaman dualarımdasınız. Bütün güzelliklerin sizlere açıldığı harika bir gün, ömür ve harika zamanlar diliyorum hepimiz adına. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, küçük bir beğeni de bırakmayı unutmayın. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.